İndirim Geliyo kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere trendyol nokta com'dan elbise alışverişlerinde alabileceğiniz top yirmi listemize göz atacağız. Gelin birlikte derlediğimiz ürünlere göz atalım. Trendyol Milla'dan siyah degaje yaka örme elbise yüz seksen dokuz T L. Trendyol Milla'dan yine siyah geniş kesim elbise yüz altmış sekiz T L. Trendyol Milla'dan siyah mini örme elbise yüz kırk dört T L. Siyah askılı bodycon mini örme elbise yüz yirmi dört T L. Kadın siyah yırtmaç detaylı kadife elbise yüz yetmiş sekiz lira seksen kuruş. Çiçek desenli kruvaze elbise yüz yirmi T L. Trendyol Milla'dan çok renkli çiçek desenli tül örme elbise yüz seksen dokuz T L. Kadın indigo beli lastikli bağlamalı elbise yüz yirmi beş lira doksan beş kuruş. Lacivert degaje yaka örme elbise yüz yetmiş dokuz T L. Siyah kemerli balon kol elbise yüz elli altı T L. Siyah fitilli halter yaka örme elbise yüz altmış iki T L. Çok renkli balon kollu desenli elbise yüz yetmiş sekiz T L. Siyah askılı mini örme elbise yüz otuz altı T L. Siyah kuşaklı gömlek elbise yüz altmış sekiz T L. Siyah geniş kesim elbise yüz seksen sekiz T L. Siyah yarım boğazlı örme elbise yüz dört T L. Siyah kuşaklı elbise yüz seksen bir T L. Siyah kuşaklı gömlek elbise yüz on beş T L. Siyah halter yaka elbise yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş ve son ürünümüz arkadaşlar siyah volanlı midi elbise yüz doksan T L. Evet arkadaşlar, ürünler bu şekildeydi. Umarız beğenmişsinizdir. Bir sonraki indirimli ve güncel kataloglarda ve ürünlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.